Sizin saatin kaç olduğundan haberiniz var mı?
Ailemizin kız, erkek, öksürüklü ve sümüklü kralı olarak
Açıkçası yok. Sizin saat 1 gibi bir işiniz yok mu? Bir gibi. Ya.
size diyorum ki evinizde çıldırın, evinizi mahvedin.
Yani benim için özel olmadığı kesin de sizin için özel bir gün sayılır.
Doğum günlerinde insanların böyle doğum günü pastalarını yiyin, doğum günü şeylerini üfleyin.
Yani şöyle sorayım. Bugünlerde böyle mesajlaştığınız birisi var mı?
Sonra doğum günü Hatta her gün öyle yapın.
Şu an mı? Mesajlaştığınız Valla telefonum dünden beri kayıp Songül Hanım.
Çünkü her gün her insanın doğum günü. Yani 75 milyonun doğum günü.
Kayıp mı? Evet. Dünden beri.
Türkiye'deki.
Dünden beri.
6 milyonun doğum günü olacak değil herhalde.
İyi misiniz?
Mesela
Taşlar şimdi yerine oturmaya başladı.
bana şimdi siz Türkiye olarak düşünün, tamam mı?
Vaktiniz var mı? Var. Niçin?
Bu da benim ablayın doğum günü Hatay'da.
Baklavalarına götüreceğim ben. Siz de her şeyi sormayın canım.
Hatay'da oturuyor.
Sizi suçüstü yakalamaya gidiyoruz.
Hatay'ın küçük yeri Payas'ta.
Hadi. Tamam. Güney kapısında buluşalım.
Doğum günü adını bilmiyorum da bilmiyorum burada.
Tamam. Güney kapısında buluşalım. Ben yukarıdan paltomu alayım.
Neyse.
Hemen geliyorum.
Buradan bu videoyu ta İstanbul'a çekenler gönderdim.
İstediğiniz
Bir de ne onun adı? Aman! Hadi kapatın kapatın.